Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz oğlum?
Pufidik ayıcıklı poğaça.
Pufidik ayıcıklı poğaça yapacağız. Neler var malzemelerimizi bir sayalım.
Tereyağı, su,
Tereyağımız var. İçine süreceğiz. Su, evet.
sıvı yağ, süt, yumurtanın sarısı,
Sıvı yağ, süt. Evet, o beyaz ama Göktürk ona sarı diyor. Biraz sarımsı olduğu için.
maya, tuz,
Maya, tuz.
çikolata,
Süslemek için damla çikolata kullanacağız.
yumurtanın turuncusu,
Yumurtanın turuncusu, yani yumurtanın sarısı bu.
toz şeker,
Evet, toz şekerimiz var bir de. Unumuz var.
kapımız,
Kabımız.
kaşığımız.
Bir de kaşığımız var. Evet, şimdi başlayalım mı yap?
Kaşık görünmüyor göster.
Görünmedi mi? Tamam. Bir de kaşığımız varmış. Şimdi başlayalım mı yapmaya?
Başlayalım.
Videomuz çok uzun olduğu için bu kısımları birazcık hızlı geçeceğiz. Öncelikle poğaçamızı yaparken ön mayalama işlemi yapmıştık. Bunun için sıvı olan malzemeleri karıştırma kabının içerisine boşaltmıştık. Bu noktada sütümüz sıcaktı. Diğer sıvı olan malzemelerimiz oda sıcaklığındaydı. Ilık bir ortam yaratmak için sütümü ısıttım ben sadece. Birazcık şeker koyduk. Mayamızın tamamını döktük ve Göktürk birazcık karıştırmıştı. Çok az da un ilavesi yapmıştık. Evet, şu anda unumuzu da döküyoruz. Unumuzu da çok az bir miktarda, bir yemek kaşığı kadar unumuzu da döktük. Göktürk karıştırmıştı bu noktada. Ve 10 dakika ön mayalama için beklemiştik. 10 dakika sonrasında mayamız bu şekilde aktifleşmişti. Poğaçamızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi kalan şekerimiz vardı. Kalan şekerimizi ekliyoruz. Tamamını bu sefer ekledik. Birazcık karıştırdık. Hemen ardından yumurta beyazımız vardı. Beyazımızı da ekledik.
Yumurtanın sarısını üzerine kullanacağız. Onu eklemiyoruz. Şimdi birazcık karıştırdık.
Karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık.
Sonra birazcık unumuzdan ekledik. Unun üzerine de tuzumuz vardı. Tuzumuzu ekledik. Göktürk yavaş yavaş ekledi tuzu. Karıştırmaya devam ettik. Unumuzun tamamını ekledik. Sonra karıştırdık. Unumuz yeterli gelmedi. Bu noktada ben 1 su bardağı daha un getirdim. Toplamda 4 su bardağı un kullanmış olduk biz. Siz de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin.
Ben burada saklanıyorum artık.
Evet, ben müdahale etmeye başladım artık tamamen. Yoğurmaya başladım. Yaklaşık 5 dakika kadar yoğuracağım. Yoğurma süresini ne kadar uzun tutarsanız hamurunuz o kadar güzel olur. Hafif ele yapışan bir hamur oluyor. Ben yoğurma işlemini tamamladım. Hemen streçle kapattım. Yarım saat sonra hamurumuz bu şekildeydi. Hemen havasını aldım. Çok az sıvı yağ getireceğim şimdi.
Anne ben burada çikolatanın tadına bakıyordum.
Burada bitirmişsin sen bütün çoka damlaları, değil mi?
Evet.
Evet, yağımı getirdim. Masanın üzerine döktüm. Hamurumu hafiften açıyorum bu şekilde. Birazcık da tereyağı sürüyorum. Çok azıcık tereyağla açıyorum hamurumu. Şimdi ikiye katlayacağım. Tekrar bir tereyağı alacağım. Hafiften, çok hafif yağlıyorum. Ve tekrar katladım. Birazcık elimle açıyorum ve son defa katlayacağım şimdi. Bu şekilde bitiriyorum. Şimdi bir bıçak yardımıyla parçalara böleceğim hamurumu. O kısımları kulakları için ayırdım. Ayıcığımızın kulakları için ayırdım. Şimdi ayıcığımızın kafası için parçalar alıyorum.
Elimle şimdi gördüğünüz gibi bezeler yapacağım. Ayıcığımızın kafası olacak bu. Bu şekilde bezeler yapıyorum. Bezelerinizi eşit de yapabilirsiniz. Büyüklü küçüklü de yapabilirsiniz. Biz Göktürk'ün isteği üzerine büyüklü küçüklü yaptık. Bazılarını küçük yaptık. Bu şekilde hamurumun hepsini hazırladım. Birleştirmeye geçtik. Bu noktada Göktürk de yardım ediyor annesine.
Ben de ayıcıkların kulaklarını koyuyorum. Ben de şimdi bunları yerleştiriyorum. Şimdi ayıcıklarımız hazır. Damla çikolataları koyuyoruz.
Ama damla çikolatamız bitmiş. Kim yemiş acaba? Ben şimdi damla çikolata getirdim. Göktürk'le beraber.
Şimdi gözleri de bunları.
Bu şekilde ayıcıklarımızın gözlerini ve burunlarını
Tamam. Tamamlıyoruz.
tamamlıyoruz. Ve üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Bitirdik şu anda.
Evet.
Böyle hazır. Şimdi yumurta sarısını süreceğiz ve tepsi mayası için bekleteceğiz.
Evet. Bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz.
Yarım saat mayalanacak bu şekilde.
Evet. Larımız şimdi mayalandı. Şimdi fırına gönderiyoruz. Larımız hazır. Şimdi çok güzel olmuşlar. Tatlı tatlı. Çok güzeller.
Şimdi son dokunuşu yapacağız. Ben birazcık çikolatayı erittim. Ağız kısmını yapıyoruz.
Evet.
Bir kürdan yardımıyla ayıcıklarımızın ağız kısmını tamamladık.
Az yapıyoruz. Evet.
Şimdi geçelim tadıma.
Hadi geçelim.
Çok güzel yumuşacık pufuduk poğaçalarımız oldu. Göktürk de sabırsızlanıyor şu anda tadım yapmak için.
Anne yiyebilir miyim?
Tamam, şimdi yemeğe başlayabilirsin.
Çok güzelmiş ayıcık poğaçalar. Anne çok güzelmiş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi ben iç dokusunu da göstereyim nasıl yumuşakmış. Bakar mısınız, yumuşacık.
Hemen iç dokusunu da gösteriyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çakalım.